Aldığınız en iyi iltifat nedir?
Romantik olduğum.
Ne bileyim, çok yakışıklısın falan.
Almadım ki.
Hiç düşünmedim. Dur biraz düşüneyim. Bundan sonra çok düşüneceğim bu soruyu ama şimdi cevap veremiyorum.
Teşekkür ederiz.
Adamın dibisin.
Gözümün nuru.
Hayatıma anlam katan kadın.
Ya hiç iltifat almadım ama çok aykırı iltifat ettim ve burada söyleyemem.
Yayınlanacak cinste söyleyin.
Çok aykırısın dedim.
Aldığınız en iyi iltifat nedir?
Annemin sadece beni ponçiyim diye sevmesi.
Bir yerdeydim. Sonra birisi bana çok güzelsiniz deyip gitmişti.
Sevgilimle seviştiğimiz anda.
Gözlerinin kahvesinden koy, 40 yıl hatırına sen kalayım.
Çok güzelsin.
Her şeyimsin.
Seni seviyorum baba, kızımdan.
Çok tatlısın. Seviyorum.
Aynen.
Keman çalıyorum. Herkesten teşekkür alıyorum. Çok sağ ol diyorlar falan işte. Böyle bir iltifat alıyorum.
Aldığım en iyi iltifat burnumun çok güzel olduğunu söylüyorlar. O da olabilir. Fiziksel olarak yani en iyi bu.
Yakışıklı ya da tatlı demişlerdir yani.
Birkaç sene oldu, daha güzel bir iltifat alamadım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni...
Eşimin gözlerimi beğenmesi.
Gülüşü. Eşimin gülüşü.